Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Oh. Dün öyle bir güzel şey yaptık ki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir gün bu benim arkadaşlar, bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız. Tek yapacağız şey like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle FNAF World'ümüze devam ediyoruz arkadaşlar ve bu da 11. bölüm olmalı arkadaşlar. Ve 11. bölümümüzle başlıyoruz arkadaşlar. Burada fotoğrafta bir şey fark ettim. Ben şunu dün çıkarttım, bak bak bak, şu babayı, şu kralı çıkarttım. Ben şunu çıkartmak istiyorum ya. Şunu Nightmare'ı çıkartmak istiyorum. Ama o da herhalde çıkıyor da çok nadiren çıkıyor ama Nightmare Fredbear'ı çıkarttık var ya. Oo, şu üçlüye bak neyse. Neyse arkadaşlar, tek yaptığım şey like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle devam ediyoruz FNAF World'e. Oğlum dün deli gibi karakter çıkartmıştık ya arkadaşlar. Ve çok güçlü karakterler çıkartmıştık. Tabii ki de sen de çıkmıştın Foxy'cim. Sen çıkmadığın için çıkartmak istiyorum. Springtrap da çıkmamıştı. Neyse arkadaşlar, tek yaptığım şey like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle FNAF World'ümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden arkadaşlar ve bu da 11. bölüm. Şimdi arkadaşlar slot birimize girip bugün ne yaptığımızı ve ne yaptığımızı söyleyeyim. Dün ne yapmıştık arkadaşlar? Ayı bozumuzu yenmiştik. Ve şu deli gibi şu 2 3 iyisini çıkarttık. Bak şu 4'lüyü direkt, hatta bak 1 2 3 4 5 6 Hazallah cecale 6 7 7 8 8 değil mi? Ana 8 tane karakter çıkartmışız. Yuh. 8 tane toplam 8 tane karakter çıkartmışız arkadaşlar. Sadece şurada köşedeki elemanı çıkartmadık. Balon Boy niye çıkmıyorsun arkadaşım? Balon Boy çıkmadı ama neyse arkadaşlar. En azından bu güzel karakterler çıktı arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün Mark Nightmare Fredbear nasıl çıktı onu bilmiyorum ama. Lan dur lan direkt. Eyvah ben şey ya. Niye arkadaşlar direkt boss çıktığını anladım ben. Hani orada bitirmiştim arkadaşlar videoyu. Herhalde tam da onun dibinde kalmışım arkadaşlar. İşte yine yapacağız mecburen arkadaşlar. Neyse lan. Yine yeneceğim lan seni. Yine yeneceğim yani. Ya yiyorsa yine yeneceğim seni. İşte arkadaşlar orada kaldığım için galiba arkadaşlar direkt otomatikman beni bu boza getirdi ya. Neyse yeneriz, sıkıntı yok lan. Aa çok güçlü. Neyse. Hot cheese. Yine hot cheese yap. Hot cheese. Jumpscare atma lütfen. Kaçmak tuşu da yok zaten, ne yapalım. Yapabileceğimiz bir şey yok, ne yapalım. Neyse yeneceğiz lan. Yeneceğiz lan. Yeneceğiz lan. Boz lan. Boz lan. Hadi lan. Yeneceğiz. Yeneceğiz. Biz Nazi Almanya'sı gibi güçlüyüz. Ay, pardon lan, Nazi Almanya'sı kaybetti zaten. Ben ne diyorum ya? Ne diyorum Allah aşkına? Fransızlar armisi çatış. Allah oy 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 oy. Yeniyoruz lan, yeniyoruz yeniyoruz. Ama neyse direkt Fredbear gitti ya. Fredbear gitti valla. Woo! Çok güçlü. Neyse yendik yendik. Vallahi yendik. Şu petler olmasa var ya şu an bitmiştik zaten. Fredless. Koşun Fredler. Ateş! Oh tamam neyse. Yendik. Oğlum şu Endo niye çıkmadı lan bir? Bak bize. Olmadı. Neyse. Oh yendik iyi. Bir an kaybedeceğimizi sandım.
1500. İyi level atladık deli gibi. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Oh. Geldik bozumuza. Oh. Ben tam da orada durmuşum lan. Arkadaşlar bu arada anahtar alacağım ya arkadaşlar. Ama bir sandık alacağım ya arkadaşlar. Nereden gideceğimizi hatırladım lan. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Şuradan gidip şöyle bak, ortada şu çadıra girmeyeceğiz. Bu taşın arkasından geçiyoruz arkadaşlar. Bakın o çadıra gelip oradaki kırmızı sandığı alacağız. Biz kırmızı sandık daha var. Bakın. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Çıkmayın arkadaşım. Çıkma çıkma. Yapma oğlum. Niye vuruyorsun? Vurma lan. Vurma lan. Boz. Boz lan. Hadi lan. Kırmızı sandığı almamız lazım lan. Ateş dediğimde siz ateş diyeceksiniz. Oh 31 alt ya 31 olamaz bakın. 31 sayısı yani şu ana kadarki en imkansız çıkan şey. Alalım şu sandığı. O ısırık. Oha bu arada son bütün şeyleri aldık mı biz? Bütün çipleri aldım. Bütün çipler hazır şu an. Bütün çipler hazır. Arkadaşlar artık çipimiz bitti ve oyunu bitirmeye az kaldı. Oyunu bitirip o anahtarı alıp sonra da baykuş bozunu yenip oyunun anahtarını her şeyi mahvedeceğiz. Tabii ki arkadaşlar daha bitmedi. Şey de arkadaşlar yapacağız ha. Hani arkadaşlar ağaçların arasından gidip bir mini game'de olan ormana gidiyorduk ya arkadaşlar. İşte arkadaşlar orada bir de hani böyle nefes alamadığımız bir yer var. Garip bir yer var arkadaşlar. Ve çok zorlu hareketler var. Onun için Nightmare Puppet ve Nightmare Jash O Chica almamız gerek. Bana Bolombo'yu da alacağız he. Bolombo'yu almak biraz zor ama neyse. Tiu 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 tiu. Ateş edin lan, ateş edin. Tiu. Boz lan. Boz lan. Bozduk lan. Oğlum niye bu kadar güçlüsünüz? Yavaşın lan yavaş. Yavaşın lan ne lan? Yavaşın lan. Boz. Boz diyorum lan. Isır. Isır. Geldik lan mega ısırık var ya. Oy Fredbear babam. Adam lan Fredbear babam. Tabii Nightmare. Bu Nightmare hali. Fredbear'ı da çıkartmak istiyorum lan gerçekten de. La ilahe illallah. Ay, çok sevimli küçük bir çocuk çıktı. Çok sevimli küçük bir Endo'dan çocuğu çıktı. <clears throat> Sevimli bir Endo çocuğu çıktı. Küçük bir sevimli Endo çocuğu çıktı. İnanamıyorum. Çok sevimlisin. Oo çocuk bakalım ama ne özelliği var bakalım. Neon var. Ebeam, Watarosa. Puh senin özelliğine tüküreyim. Neon var bizde var. Ebeam bizim hiçbirinde yok ama neyse. Evet. Ebeam sana diye artık gerek yok. Biz deli gibi şu an güçlü karakterler var. Ebeam mı gerek var? Water Hose ne işe yarıyor bilmiyorum. 2 ama. 2. Neyse şimdi geri dönmemiz lazım. Sonra da oradan anahtar alacağız lan. Alacağız lan mini game yapıp oradaki anahtarı alacağız ve büyük bir buluşumuza hoş geldiniz diyeceğim. Büyük bir buluş. Büyük bir buluş yapacağız lan.
Endo Army. Ateş! Ateş edin lan! Ben size ateş edin dedim lan, ateş etsenize. Boz. Boz lan. Deli gibi bozdum. Oh. Oh. Oğlum var ya, oyunun deli gibi bitiriyoruz lan. Herkesi biçiyoruz şu an. Şu an bu dörtlü var ya. Önceki gibi o bebek ordusunda değiliz. Bak burada bu arada arkadaşlar hatırlatayım da. Bakın haritada burada da, burası zaten kırmızı işaretlenmiş bak. Ama yanlış işaretlemiş. Baksana üstte diyor. Neyse arkadaşlar. Şuradan taştan geçip arkadaşlar mini game'e gidiyoruz. Bozuk bir taş var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. O diğer çadırlara sakın girmeyin arkadaşlar. Onlar boş boş. Gir şuraya. Gir bakayım şuraya. Fredbear'ımızla konuşacağız. Oo, Fredbear! Karşında yalnız senin kabusun var. Unutma bak. Karşında kabusun var senin. Dur çekeyim de fotoğraf hazır olsun. Böyle yapacağım. Dur lan. Bunu var toplu atacağım dur. Fredbear'ın karşısında şu an Fredbear'ın şu an karşısında kabus var. Biliyorsun değil mi bu da? Karşında şu an kabus var. Biliyorsun değil mi? Oh, Springtrap'ı çıkartamadık lan. Harbi lan. Keşke şöyle bir son olsa lan. Karşında kabus var. Olmaz, benim kabusum var karşımda deyip bir son olur. Ya çıkma çıkma, sizi yendim zaten. Sizi önceden yendim, siz niye yeniden karşıma çıkıyorsunuz? Siz şu an var ya, bu babalar kim diyorsunuz şu an. Tanıştırayım, bu Fred, Nightmare Fredbear, Nightmare Foxy, Endo ve bu da Nightmare Chica bak. Bak benim geçmişim, bakın bu öncekincisi gibi bunlar güçsüz değilim. Yendim sizden. Ağlayın lan. Ağlayın lan. Ağlayın lan. Neyse hadi. Şimdi şu taştaki mini game'imize girelim ve artık bunu da bitirelim ve oradaki de domuz bozumuzu yenelim denizdeki ve oyundaki o kutsal anahtarımızı alıp her yerimizi açıp sonra da oradaki baykuş bozunu yeneceğiz. Şu an yani oyunu bitirmeye başlıyoruz hafiften. Hafif yani, hafif tam değil yani. Oh. Şuradan gideceğiz. Şuradan. Sonra şuradan arkadan gidiyoruz. Üzgünüm lan, çok bilmiş davranıyorum. İleride zaten saçma şey var. Neyse. Şuradan gitmeliyiz. Şuradaki bozuk taşa git. O aman da aman, nereye geldik? Yalnız arkadaşlar altta şey var ha. Farklı bir mini game var. Ama ona gitmemiz gerek yok. Ben zaten yaptım lan. <laughs> Hem öyle oyun kalıyor öyle aslında. Bu farklı bir son oluyor bilgisayarda. Benim tabletimde niye böyle şey oluyor ki? Konuşuyoruz, bitiyor. Konuşuyoruz sadece. Mini game içinde gizli mini game var zaten. Oh, koş çocuğum, koş koş koş, kare kafalı çocuk. Oh oh. Cranels'lar o küp kafa. Cranels, Cranels, Cranels mi diye okunuyor nasıl da neyse. Gir bakalım. 9 dakika olmuş Freddy mini game'deki Freddy babam. Oyuncak mısın lan sen? Oyuncağa benziyorsun sanki, oyuncak bu. Oh, bitti bu sefer. Bu sefer bitti.
Büyük buluşumuzu hazırlıyoruz. Bir dakika dur, oraya gelince diyorum. Dur oraya geleyim. Evet arkadaşlar. Büyük bir açılışla sizi gösteriyorum. Sizin de işim yok. Siz niye geliyorsunuz lan? Ya siz niye geliyorsunuz arkadaşım, anlamıyorum lan. Anlamıyorum, niye geliyorsunuz lan? Durun tamam, sakin olun. <clears throat> Bugün sizlerle büyük bir buluşumuzla sizi tanıtıyorum. Burada düğmeyi açıp ve kapımızı açıyoruz. Neyse. Büyük bir buluşla kahramanlık yapmak zorundayım. Buradaki domuz bozumuz bizi ağlaya anıra anıra bizi burada beklerken biz onu yeneceğiz. Unutmayın arkadaşlar. Biliyorum çok tehlikeli diyorsunuz ama bunu yeneceğiz. Önceden de yenmiştik. Hazır mıyız? Tamam. Hadi. Bismillah. Yeniyoruz. Evet, domuz bozumuzu yenip bitireceğiz lan bu işi. Hadi lan. Yeneceğiz lan. Yeneceğiz lan. Lan çok bunlar ne Allah aşkına. Arkadaşlar unutmayın lan. Bunlar bu dörtlü bitti deyince bitmez. Özellikle Nightmare Fredbear lan. Özellikle de sen lan. Siz çok güçlüsünüz, unutmayın. Endo Army'yi de kur. Bak siz Army'nin çok iyi. Yeneceğiz lan. Ateşin lan. Ateş. Ateş edin lan. Ateşlerinize hadi ateşlerinize. Oh. Ulan çok güçlü lan. Oha, birisine hemen direkt yıl şey gitti. Oh! Çok güçlü lan. Dur dur, sakin sakin. Mega sırık. Hadi arkadaşlar. Su bitti deyince bitmiyor. Ve bunu yeniyoruz ve yendik. Anahtar bizim. Yeah be. Yah yah be. Yah yah be. Yes be. Lan yendik lan yendik. Ağlama domuz. Ağlamayın. Bu millet benim artık bir anahtar elime geçirildi. Anahtar bizim, gerisi yalansi. Oh. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu. Vallahi billahi de çok güzel oldu. Yani şu ana kadarki en mutlu anım olabilir. Ah. Bu arada şu 2000 altınla bir şey almayı düşünüyorum. Dur dur, yok lan, ben kardaki yer alacağım. Ah. Oy yendik. Bu arada arkadaşlar kar anahtarı aldık. Şu an anahtarla açacağımız bazı düğmeler var. Mesela altta bizi bekleyen bir şapşal bir kardan adam arkadaşımız var. Ama ilk önce şu peti almak istiyorum bu arada. O 2000 mi istiyordu, ne istiyordu? Umarım 3000 istemiyordur. Ya Rabbim lütfen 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 lütfen. Lan! What the hell? Aldım. Oh, bir pet daha aldık arkadaşlar. Evet, bir pet daha aldık. Bu arada bu pet öyle görünüşüne bakmayın. Sanın yok lan, görünüşüne niye bakmayın diyor. Oğlum oyunun hatasına bak lan. Tam oraya geldiğimde karşıma bir rakip çıktı. Otomatikman gitti lan. Ne güzel. Ay yine çıktı lan. Lan durun arkadaşım bir. Durun. Oha, ısırdım bitti hemen. Ne güçlüler.
Oh. Oo, seni gidi fındık kıran, yerinden çıkmayı sıcağı. Yine bir karakter. Sen mi geldin? Seni gidi fındık kıran. Seni gidi fındık kıran. Ne gerek var Allah aşkına ya. Ya ben değiştirmem ki. O şu an var ya, o Chica benim için şu an çok değersiz. Şu an o Chica benim için şu an öyle bir değersiz ki. Anlatamam. Oh. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmeye başladık zaten. Ama ben şu kardan bozun diye. Bakın artık açabiliyorum. O kilitli yerleri açıp o düğmeye basa basa baykuş bazına doğru geleceğiz. Evet. Şimdi şu bozu yenmemiz lazım. Oradaki düğmeyi almak için. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bozma lan. Oğlum bu normalde bozmuyordu. Ne yaptın lan? Normalde bu çok güçlü. Oha. Hepsinin şey git. Hepsi neredeyse gitti. Sadece çıkım gitmedi. Eski bu kadar güçlü mü? Oha. Ha, çok güçlü. Oğlum bu çok güçlü. Bak pizza. Yeneceğiz. Ateş. Bak pizza. Evet, yeniyoruz. Aha çok güçlü. Aa, yenecek lan. Vallahi yenecek. Çok güçlü lan bu. Ay, snowball atma. Allah. Snowball atıyor. Snowball. Oh. Yen, dur dur dur. Ya seni yenmeden bu iş bitti mi sanıyorsun lan? Benim daha diğer yeni de arkadaşlarım var. Neyse, yendik lan, yendik. Oo! Bu bayağı güçlü. Neyse arkadaşlar. O SK yaptı lan. SK ne kadar da güçlü. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tek yapacağınız şey like atıp abone olmayı unutmayın. Bizi inşallah arkadaşlar. Oh. Oh. Ve şuradaki düğmemizle basmış olduk. Oh arkadaşlar, evet. Videomuzun sonuna geldik. Tek yapacağınız şey like atmayı unutmayın. Bizi inşallah unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde anahtarları açacağız ve düğmeleri basa basa şimdi o baykuş bozumuza geleceğiz. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, siz bu karnı adamdan daha iyisiniz ve aldığım anahtardan.